Tamam kızlar. Tamam.
Hemen, hemen kalkacaklar böyle. Yok
Yok. Dediler ya bir uzun süre oturacak kalkmayacak.
Kalktılar bak. Bunlar okuldan kaçarlar.
Oraya bir poşet koy onun ne?
İyice.
Teyze bakar mısın? Su temiz midir içsek?
İç iç.
Vallahi bilmiyoruz.
Temiz temiz kızım iç.
Teşekkür ederim.
İç iç. Şebeke suyu.
Öyle mi?
Doğru şey, şey, şebeke suyu. Evimizde kullandığımız su.
Hı hı.
Şebeke suyu. Ama denizin kenarındakiler değil.
Yok, onlar berbat ya.
Diyorsun sokağın arabanın arkasında.
Vay Allah'ın aslanı vay.
Senin kara kara ellerini çekiyor.
Şimdi bunu bizim televizyona aktarırsın. Tuzla şeye, bilgisayara. Bilgisayara aktarırsın, oradan bir çekeriz. Hanımına otururuz, bir seyrederiz.
Aa.
Evet. Dur şuraya bir oturayım da çek lan. Çek, çek dayı çek.
<laughs>
O gün akşam ne oldu biliyor musun? Nuri ile Zeliha geldiler. Nuri sağlık annesini şeyde bir şeyde çekmek hadi demişler, kalk demişler, hem onu alalım hem de demişler oraya gider biraz oturur geliriz.
<laughs> Çek dayı. Çek dayı. Allah'ın aslanı çek.
Ondan sonra telefon ettik çıkmadınız ya, halbuki evdeydi. Ondan sonra bir çaldı dedi daha falan bir şey herhalde. Can gitti kapıyı açmaya, aa ne demiş Zeliha teyze.
Ayın on birinde bizim evlilik yıl dönümümüzdü.
Oldu ne güzel.
Mehmet onları da çekti.
Bizim bir...
Nuriye diyor ki, ha biraz kucakla sarıl şöyle Zeliha'ya.
Şunu alabilirsin ben.
Tamam.
Şöyle alabilecek misin?
Bizim komşunun kızı var. Bir fotoğraf makinesi var abla. Ee, çekiyor, bakıyor. Ondan sonra beğenmesin onu sildiriyor, bir daha çekiyor.
Tabii öyle oldu.
Evet.
Mehmet de sildi. Bunlar nasıl kafa sallar? Ne diyor?
on birinci ayın on birinci ayın on birinde.
Emme basma tulumba gibi kafayı diyor sallamayın diyor.
Hepsini doldurma lan, pozları bitirme ya. Pozları bitirme. İnşallah şunu şuraya. Yanlış yaptık biz.
Yok yok güzel şunu şöyle.
Ay bunda da az kalmış herhalde. Hiç bakmadan aldım geldim şöyle.
Sende de vardı ya.
Vallahi burayı iyi. Yeter yeter. Bu ben işimi görürüm.
Ben seni hiç bakmadım. Biz bu sene dördüncü seçmişteyken
Bize gitmedik.
bir Çaltıcı'ya gittik herhalde iki kere.
Kendinizi izleyeceksiniz televizyonda.
Vallahi helal olsun. Hanımla akşam otururken
Ercan Bey de mi sizin memleketleri sen abla?
O da Koçhisarlı.
İyi.
Senin şeyin hemşerisi neydi o yanlar Gülderen.
Ha. Güldüren'in. Güldüren'in. Abayları tanıyor musunuz?
iyi tanırım.
Aynen.
Abaylardan benim arkadaşım var.
Arkadaşı abayların gelini. Oradan da tanırım.
İyi temiz. Mevlüt abay var, bilmem ne var. Çok zengin onlar.
Çok, evet. Şimdi anne babası şeyde Göynük'te duruyor zaten.
Çok zengin.
Biraz daha pişsin istersen.
Tamam.
Şurası.
Tamam.
Şu.
Ters çevirelim. Şöyle, şöyle.
Demek seccadeler meccadeler yapıyorsun Rüksan abla, öyle mi?
Ha.
Ya benim, benim fotoğraf makineme bir tane bez şey kaptaki versene, öyle kapitoneli mapitoneli çizilmesin. Bak Mehmet abi ekranı çizilmesin dedi bana.
Tamam.
Ekranı çizilmiş bir fotoğraf makinesi gördüm de çok iğrençti. Şöyle çizmeyecek bir kumaştan dikiverir misin küçücük?
E işte kapatıneden e, nasıl dikeceğiz? Cüzdan gibi bir şey mi yapacağız?
İşte makinenin ebatını biliyorsun. Şey, bir de şey ağzına iplik geçirme şeklinde olsun.
Mehmet abi sesi yok değil mi? Sade görüntüsü var.
İpliği de ha, torba gibi olsun.
Ha, torba gibi.
Sesi de var mı?
Tamam.
Var.
Sesi de çekiyor mu?
Tabii ki sesi de alıyor.
Ya seslisin tabii.
Sesli mi?
Onu dedim ya.
Abo.
Bir türkü çığır, türkü
<laughs>
Ben sadece resim gibi görüntüsü var zannettim.
çığır bak.
Hayır, olur mu? Abo diyor.
He.
Boş ver, sen türkü söylemiyordun nasıl? <laughs> Ercan Bey.
Olsun, ben sesini al dışarıda.
Sonra kendine geri döner, ona göre dikkatli konuş onlarla.
Çek dayı çek.
Allah.
Çok dikkatli konuşman <laughs> lazım.
Aa, şimdi, şimdi sizin yanınızda Yeşil Hanım onun için dikkatli konuşuyor.
Evet. Yani. <laughs>
<laughs> Abo diyor demek ki.
Şeyde biz Hasan Boğuldu'da işte çekiyor, hava var. Nur Hayat var. Hava da bizim köylü şey.
Ha.
Ondan sonra işte o arada Asiye ile falan konuşuyor.
Oldu mu Ercan?
Karadeniz turunda.
Alayım mı?
Oldu.
Ondan sonra hava diyor ki Mehmet Bey çek çek diyor. Asiye'ye gösterirsin buraları.
Şunu şunu alabilir miyim?
Asiye ne oldu? Asiye'den ses yok değil mi?
Asiye bayramdan sonra gelecekmiş.
Ya.
Tahta.
Tamamen gelecek ha?
Tahta getir. Yani benim dayım oluyor.
Ama hiç yaban demez.
O pek ha, hiç yani sahip çıkmaz. Biraz kendini büyük görür de.
Evet, Asiye'nin öyle bir yapısı var.
Yani ama bir
Yaşlı. Ha şey çekiyor bak.
ha.
O sesini sesini duyuyor.
Biliyordu cadı.
Asiye hakkında konuşuyor.
Ha, konuşuyor işte.
Olsun, doğruya doğru. Bak ben de söylüyorum.
Öyledir yani biz onu.
Ama çok şey de biliyor cadı. Vallahi Mehmet abi bak bu Asiye konusunu konuşturdum, bir de izlettirirsen tamam gari.
Sakın ha Mehmet abi.
Sorumlusu sensin.
Vallahi sorumlusu sensin bak.
Soğanları da şey
Ortalığı kızıştırma.
Atalım üstlerinden abla.
Cezayı.
Ha. Üstü.
Nafaka olayını önceden bilmiyordum.
Bir gazete gel. Çek.
Var da şey, e, diyordu ki avukat, nafaka istemiyorum, sen Gelmiyor.
Yok ondan değil. Gazete gazete.
Ha, göster onu.
Resmen tapu da onun üzerine.
Çek Mehmet abi, çek.
Resmen ha, onun üzerinde. Onun çabasını veriyorum işte.
Onun üzerinde olduğu için tabii ki <clears throat> zaten <clears throat> boşandıktan sonra e, evlen mesela ikiniz evlendikten sonra e, elde edilen mal yeni kanuna göre işte yüzde elli yüzde elli değil mi?
Verince değil mi? Soğanlar
Öyle değil. Şimdi biz e, o, o yasa iki bin yılında yürürlüğe girdi.
Dur. Şimdi ona koyalım.
Biz eve doksan sekizde başladık zaten inşaata. doksan sekizde bir daire işledik oturduk. Geri kalan yarı inşaattı.
Bayağı boyları bile tanıyor.
doksan sekizden sonraki olan bölümde yüzde elli hak iddia edebileceğim. Ondan öncekinde edemiyorum. Tapu onun üstüne olduğu için. Çünkü o zaman bir zamanlar hani çocuklar duymasın da falan böyle güncel bir konu haline geldiydi.
Evet. Evet, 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 evet.
Mal beyanında bulunun falan diye.
Aha, evet.
Millet sesli çekiyor.
E, mal beyanında bulunmadık. Yani bulunsak zaten olay çıkardı. Erkekler pek bunu kabul etmek istemez.
Avukat ne diyor peki? E, Yani diyor alabilir miyiz gibi gibisinden mutlu mu? Nasıl bir şey?
Vallahi avukatım öyle bir güvence vermiyor ama ben başka bir avukatla da konuşuyorum. Diyor doksan sekizden önceki onun, iki bin yılından sonraki diyor yüzde elli yüzde elli paylaşır.
Zaten kanun olarak yüzde elli yüzde elli zaten uğraşmadan almanız lazım.
Ha, ben de diyorum ki doksan sekizden önce para alayım.
Evet, imparatoriçeleri çekiyorum.
Oo.
Aynur benim peygamberiçemdir.
<laughs> Teşekkür ederim Mehmet abi.
Aslan Aynur. Sağ ol. Şu itimi de çekeyim mi?
Mehmet abi şu köpeği bir kovala ya.
Bir kovala diyor Mehmet, kovalayıversin mi?
Yazık o ama e, onun yavruları var. Bak memeleri sarkmış. Emziriyordur. Tam Cansu'nun alanı. Yüzlü olmuş ötekiler. Sarımsağı ezeyim mi? Ha?
Bir şey olsaydı eşek bir şey getirmiş.
Bak ben şimdi ezerim de şey.
Büyük bıçağı verin ben yaparım.
Yok. Şöyle ezebiliriz. Ama bir e, şey lazım bize. Cam bardak gibi bir şey var mı? Ha?
Büyük
Vallahi Ercan Bey'i görüyor musunuz?
Hapishanenin içinde minderim kana değdi, minderim kana
Ne kadar neşeli. Bak. Ha.
Ha?
değdi.
Ha.
Yahu bu ne haldır, öldüm yedi yıldır, yahu bu ne haldır, bilmem yedi yıldır.
İşte şimdi oldu.
Gardiyan beni paylar, her gelen beni paylar. Ağlama sızlama canım benim, bir gün biter
Oo.
Kız ya şirin sesleriymiş
yaralar.
Harikaymış
Ercan
<laughs>
vallahi.
Bey. Hiç bilmiyorduk valla.
Ercan Bey harikaymış vallahi.
Niye şimdiye kadar hiç söylemiyor?
İşte
Mehmet abin çekiyor.
Çek dayı çek.
onun devamını bilmiyorum ki. İşte benim de bir bendeki özür de müziğin sözlerini tutamıyorum.
Şimdi ben başka bir türkü söyleyeyim.
Senin hasretindir hücreme dolan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan, gerisi yalan.
Gerisi yalan. Allah.
Öğretmenim çok güzel şarkı söyledi. C D'ye verin.
Hücremdedir.
Heh.
Neydi buranın devamı Ercan Bey?
Onu bilmez ki. O hiçbir şarkıyı tam
Vallahi onu ben bilmiyorum.
Hücremde.
bilmez.
Ne biliyorsan abla ya. Olduğu kadar boş ver.
Al şimdi sen diyor.